Kardeşlerimiz boşanma ile ilgili hükümler şeklinde bir soru yöneltmişler. Bu genel bir sorudur. Bu şekilde soru sorulduğu zaman cevap vermek zor olur. Çünkü neden? Boşanmanın nesiyle ilgili hükümler, hangi kısmıyla ilgili hükümler diye. Bu konu eğer bize sorulan boşanmak helal mıdır şeklindeyse boşanmak helaldir. Allah-u Teala karı koca anlaşamadığı zaman boşanmayı, ayrılmalarını helal etmiştir ki efendim ömür boyu huzursuz yaşamasınlar diye. Hatta nikah zenginlik sebebi olduğu gibi boşanmak da zenginlik sebebidir. Çünkü Allah-u Teala Estaizu billah İn yekûnû fukarâ yughnihimullahu min fadli. Fakirseler, evlenecek olan kişiler fakirseler evlensinler, nikah zenginlik sebebidir. Allah fazlından onları zengin eder buyurmuştur. Diğer bir ayet-i kerimede de Estaizu billah ve in yeteferraka yughnillahu kullen min sa'atihi. Eğer anlaşamaz da ayrılacak olurlarsa Allah her ikisini de fazl-ı kereminden zengin eder, birbirine muhtaç olmayacak şekilde ihtiyaçlarını giderir buyurmuştur. Bu yüzden yani gerektiği yerde uzatmanın da bir lüzumu yoktur. Birbirini huzursuz ve mutsuz etmenin bir gereği yoktur. Ayrılmakta da yine Allah'ın lütfu keremiyle her iki taraf evham etmesinler. İşte ayrılırsak biteriz, yanarız, mahvoluruz diye dayanılmayacak şeylere de sabretmelerine lüzum yoktur. O takdirde de Allah Teala yine ikramlarını göndereceğini beyan ediyor. Ancak tabi sudan bahanelerle boşanmaya gidilmemelidir. Ebgabul helal ilallahi talak. Allah'ın en kızdığı helal, yani en sevimsiz olan helal talaktır. Boşamaktır, boşanmaktır. Helallar içerisinde Mevla'nın en sevmediği şeydir. Ama bu en sevmediği şeydir demek, caiz değil demek değildir. Caizdir. Efendim sahabe-i kiram arasında da vuku bulmuştur. Geçmiş büyüklerden, alimlerden, velilerden birçoğu hanımını boşamıştır, boşanmıştırlar. Dolayısıyla İslam'da böyle efendim yasak diye bir şey yoktur. Boşanmak caizdir ve serbesttir. Fakat bunun tabii şartları vardır. Sünnet üzere talak vardır. İşte efendim üç talak meselesi vardır. Üç bağ ile evlenenler üç bağ ile birbirlerine bağlanıyorlar. Bunlar birer birer çözülmesi sünnettir. Bir anda üç talakı birden verip üçten dokuza şart olsun demek, bu tabii bid'at olur. Yani boşanmış olurlar ama sünnete muhalif olduğundan, bid'at olduğundan istenmemesine bir istenmemezlik daha katılır. Onun için burada da sünnet ve üzere boşanmanın usulleri vardır. Bir de hangi sözlerle boş olur? Şimdi bazı insanlar tabii boşuyorlar. Ondan sonra yine ayrılmak istemiyorlar. 3'ten 9'a şart ediyorlar. İşte efendim Evden çıkarsan 3'ten 9'a şart olsun veyahut babanın evine gidersen 3'ten 9'a şart olsun veyahut falanca ile konuşursan bu 3'ten 9'a lafına ağız alıştırmamak lazımdır. Çünkü bu laf bir anda 3 talağı birden vermek anlamına geldiğinden 3 bağ bir anda çözülür. Bunun telafisi ve geri dönüşü yoktur. Ondan sonra da ayrılmak istemeyenler yine efendim fetva aramak için geliyorlar hocalara, işte hoca efendi işte ben 3'ten 9'a şart olsun dedim. Şimdi ne olacak? O işte oldu. Diyoruz ki tabii doğal olarak boş oldunuz. Bu sefer diyor ki işte ama benim 3 çocuğum var. 3 çocuğun varsa bunu sen düşünecektin. 3'ten 9'a şart etmeden evvel. 3 çocuğun olması 9 çocuğun da olsa İslamiyet senin çocuğuna göre fetva herkese göre değiştiremez. Dolayısıyla insan ağzına mukayyet olacak, ağzından çıkanı kulağa duyacak, hesap edecek. O sıra sünnet nedir mesela? Bir talak. Niye bir talak veriliyor? 3 ay müddet o arada geçiyor. Bu 3 ay zarfında yeniden kaynaşma olur, birbirine dönüşüm olur ve efendim bir şekilde bu bir talak geri alınması mümkün olduğu için, rici olduğu için imkanlar değişir, ortam değişir, yuva yeniden düzelir diye. Ama 3 talak birden verildi mi bunun daha dönüşü olmadığından iş sıkıntıya girer. Bunda başka fetvalarda aramakla bu iş çözülecek kabilden değildir. Onun için bu talak konusu hassastır. İnce bir meseledir. Ama bunun teferruatında boşanmayla ilgili hükümler bize sorulacak olursa biz bunu fıkıhlardaki talak bahsini burada efendim madde madde anlatacak durumda değiliz. O zaman ne yapalım? Bu dinleyicilerimizden bu soruları soranlar veya başlarına bu gibi olaylar gelenler bunu ihmal etmesinler. Yani kocam 3'ten 9'a şart etti, ben de o işi yaptım. O zaman zaten boş oldunuz. Boş olduk ama kocam bırakmıyor, ben de onu seviyorum, yeniden anlaştık, devam ediyoruz. Böyle bir şey olmaz. Bu zina olur. Bu talak 3 talak verildikten sonraki birliktelik, bu birlikteliği sürdürmek zina olur. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Yarın ahirette birçokları bu şekilde evliyiz zannederler, zina etmiş olarak çıkarlar. Onun için eğer 3 talak verildiyse de ayrılmak zorunludur. Bu yüzden hangi sözler geçerlidir? Efendim hangi sözle bir talak gider? Hangi söz üç talak gider? Efendim veya bir talak verenin dönüşü nasıl olur? Geriye dönmek istiyorum, bir talakımı geri almak istiyorum. Bunlar ayrı ayrı konulardır. Bunlar saatler, hatta günler, geceler boyu sürecek cevaplar ister. Bu hususta dinleyicilerimizden ricamız bize kendi başlarına gelen müşahhas olayı, yani özel bir örnek varsa benim kocam bana böyle dedi, efendim bu ne gerektirir şeklinde sorarlarsa biz o şekilde özel sorulara da ha benim adım falan demeye lüzum yok.
Ben şunun oğluyum, kızıyım demeye lüzum yok. Yani burada müşahhas dediğimiz başınıza gelen olayı tam tahlil edeceksiniz. Hiçbir eksik bırakmadan. Nasıl ki doktora söylerken efendim şikayetlerinizi birkaç eksik bıraksanız teşhiste zorluk çeker doktor. Bu da onun gibidir. Yaşanan olayı tüm detayıyla anlatılır. Ona göre buradan cevabınızı bizden alırsınız. Ama genel olarak diyeceğimiz boşanmak helaldir, caizdir. Ama istenmedik bir şeydir. Efendim bir de üç talak birden verilirse bu çok mekruh olur. Sünnete muhalif bidat olur. Bu genel bir bilgidir. Bunun dışında hangi sözler, hangi şartlar boşanmaya sebep olur? Efendim artık burada benim aklıma gelmeyecek kadar yönü var bu işin. Sizin sorularınız bizi yönlendirir. Biz size bunların cevaplarını inşallah özel örnekler bazında veririz.